Aşağıdakilerden hangisi bu parçada belirtilenleri destekler niteliktedir? Parçamız neden söz ediyor? Hemen ona bakalım. Sanatçı yaşama ilişkin bilgi edinme yükümlülüğü altındadır. Bu demektir ki yaşadığı zaman diliminde olup bitenlere kaç numaralı camlar gerekiyorsa o camların takılı olduğu gözlüklerle bakmalıdır. Özellikle bu yargıyı dikkate aldığımızda parçada belirtilen farklı bakış açısı, yaşanılan döneme, yaşadığı zaman dilimine sanatçının farklı bir bakış açısıyla yaşadığı zamanda ne gerekiyorsa o açıdan bakması gerektiği üzerinde durulmuştur. Anlatılanları destekleyen ifade ise Avrupa tiyatrosunda naturalizm öncesi dönemde yeni biçim ve üslupların denenmesine karşın artık çok değişen dünya eski ölçütlere göre algılandığı için büyük bir bunalımın içine düşülmüştü. İşte burada Avrupa tiyatrosunun o dönemde içine düştüğü sıkıntının farklı bir bakış açısıyla nasıl bakılması gerekiyorsa bakılmadığından bunalım meydana geldiğini belirtmekte ve parçada belirtilenleri bu ifadeler desteklemektedir. Buna göre cevap A seçeneğidir.